Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi yeni bir trend ortaya çıktı. Move to earn, yani hareket et kazan trendi. Kötü piyasa dinlemeden örneğin StepN projesi çok güzel performanslar gösterdi. Bu StepN Solana ağının projesiydi. Ardından AVAX ağında Step App diye bir proje geldi. O da muazzam bir yükseliş yaptı. İlk çıktığı yerden yaklaşık yanılmıyorsam yüz yirmi x kadar gördü. Şimdi sırada B S C ağında olacak olan Bluezilla'ya ait MoveZ var. Projenin detayları için bir video çektik. O videoyu aşağıya ve videonun sonuna koyacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Şu anki bu videonun amacı düşük bütçeyle MoveZ'yi almak isteyen arkadaşlara yardımcı olabilmek. Launchpad'lere bütçem yetmiyor, düşük bütçeyle nasıl alabilirim diye merak edenler için iki yöntem var. İlk yöntemimiz Gamezone. Gamezone'da gördüğünüz gibi tier'lar bu şekilde. Alttaki garanti tier'ları saymazsak daha düşük bütçeler için yukarıda bin, iki bin, üç bin, dört bin, beş bin şeklinde çekiliş biletleri var. Bu biletler stake'te kaldığı sürece sadece MoveZ değil diğer tüm videolarda şansınızı deneme imkanı sunuyor size. Biz şimdi en düşük bütçe olarak bin tane üzerinden düşüneceğiz ve stake edeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi şu an güncel olarak bin tanesi altmış yedi dolar gibi bir rakama tekabül ediyor. Bizim elimizde bir miktar var. Kalanını da şöyle alalım hemen. Şimdi Pancake'de ben Gamezone'u yazıyorum ama çıkmıyor diyenler varsa şu an bende çıkıyor ama sizde çıkmayacaktır. CoinMarketCap'ten buradan kontrat adresini kopyalayın. Buraya yapıştırdığınızda Gamezone çıkacak. Oradan tıklayıp alımınızı yapabilirsiniz. Ayrıyeten fiyatları karşılaştırın. Gate nokta i o, M X C borsalarından da alım yapıp B E P yirmi B S C, B M, yeni adı B N B Chain ile cüzdanınıza gönderebilirsiniz. MetaMask cüzdanınıza. Şimdi aldınız veya alıp gönderdiniz. Elinizde bin tane, binden fazla Gamezone var. Şimdi yapmanız gereken şu. Gamezone nokta i o sitesine giriyorsunuz. Girdikten sonra Open App kısmına giriyoruz. Buradan Stake kısmına giriyoruz. Stake kısmına girdikten sonra okudum, onaylıyorum deyip next yapıyoruz. Burada da miktarı istiyor sizden. Ben bin bir tane tam stake edeceğim. Next. Next dedikten sonra cüzdanınıza bir onay geliyor. Onaylıyorsunuz. Aceleci olmayın, bekleyin. Bu onayladıktan sonra bir tane daha confirm ekranı geliyor. Yine next deyip yine onaylıyorsunuz.
Şu an tamamlandı. bin bir tane stake'imiz var şu an. Benim bu cüzdanda önceden başka platformda K Y C olduğu için şu an yeşil tik oldu. Sizde bu sarı turuncu renkte olacak. Basacaksınız. İsim, soy isim, Telegram ve kimlik ön arka ve kimlikle selfie gönderdiğinizde hemen kısa sürede onaylanacaktır zaten. Bu noktadan sonra tek yapmanız gereken whitelist doldurmak. O da nasıl oluyor? Şöyle oluyor. Telegram kanalına geliyorsunuz. Sabitlenmiş mesajlarda bu I D O'nun veya başka herhangi bir I D O'ya katılacağınız zaman da o I D O'nun duyurusunu bulun. Burada whitelist linki var. Buraya giriyoruz. Ben şu an yapmışım. Girdikten sonra burada bir mail soracak size. Maili gireceksiniz. Ayrıyeten bir de cüzdan adresi soracak. Oraya da direkt MetaMask adresinizi kopyalayıp yapıştıracaksınız ve bu görevleri yapacaksınız. Bunu da tamamladıktan sonra artık hazırsınız. movez I D O'sunda bir tane biletiniz olmuş olacak. Kazanırsanız da nasıl bir alım yapacaksınız? Kazanırsanız yirmi bin tier'ın garanti tier'ın yarısı kadar, yani on bin stake etmiş gibi alım yapacaksınız. Kaybederseniz de bir kaybınız yok. Sadece fiyat değişiminden bir kaybınız olursa o olabilir. Stake'te kaldığınız sürece de I D O'lara katılmaya devam edebilirsiniz. Ama şu var, önemli nokta bu. Stake ettikten elli altı gün sonraya kadar cezalı çekim, elli altı günden sonrası cezasız şekilde tekrar cüzdana alabiliyorsunuz. Onu hesaplayın stake etmeden önce. Şimdi ikinci yöntem olarak da hiçbir maliyeti yok bu yöntemin. Tamamen bedava. Şansınıza kalmış bir yöntem. Videonun altına linkini koyacağım. O linkten bu whitelist'e gireceksiniz. yüz kişi seçecekler tam olarak. Buraya sadece e-mail adresinizi ve B N B Chain yani B S C MetaMask adresinizi yapıştırın. Robot doğrulamasını yapın. Ardından karşınıza gelecek olan görevleri yapacaksınız. Twitter'dan takip et, Telegram'a katıl falan. Onları da tamamladıktan sonra buna da katılmış oluyorsunuz. Bunda da yüz kişi seçecekler ve bu yüz kişi B S C Pad, on bin B S C Pad kitlemiş gibi bir alım yapacak. movez'ye özel olarak. Bu whitelist herkese açık. Normalde herkese açık whitelist çok olmuyor. Bu hype'lı I D O'da bir şans tanımak istemişler. Umarım düzgünce anlatabilmişimdir. Anlamadığınız şeyler varsa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Ve umuyorum ki aranızdan birine çıkar. Çıktığı takdirde çok kazançlı olacaktır. Özellikle de bu maliyetsiz kısımdan çıkması daha da güzel olur. Hiçbir maliyet olmadan havadan para gelmiş olur. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol şans diliyorum.